Merhaba arkadaşlar, ben Ziraat Mühendisi Mehmet Demir. Size bitki koruma ürünleri bayi ve toptancılık sınavını videolarla özet bir şekilde anlatacağım. Birinci dersimizi bugün işliyoruz. Birinci dersimizde ilaçlar konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz sınavda çıkan seksen sorunun on altı sorusu ilaçlar konusundan çıkıyor. İlaçlar konusu ne şekilde ayrılıyor? İşte karşınızda gördüğünüz gibi bitki koruma ürünlerinin sınıflandırılması. Etkiledikleri, etkiledikleri canlı gruplarına göre sınıflandırmada on beş ayrı grup var. Sorular genelde bu grupların hep bu gruplardan çıkıyor. Ama hangisinden daha çok, hangisinden ne şekilde çıkıyor? Sınavda çıkan on altı sorunun on iki tanesi veya daha fazlası insektisitler, fungisitler, herbisitlerden çıkıyor. Yani sınavda çıkan soruların yüzde yetmiş beş ile doksanı bu üç gruptan çıkıyor. Sınava girecek olan arkadaşlar bu üç, bu üç grubun hepsini çok iyi bilmeleri gerekir. Bu gruplar dışında ikinci sırada gelenler akarsitler, fumigantlar, nematisitler, rodonsitler. Diğer geride kalan dört soru en, en çok bunlardan soruluyor. Şimdi sınavda çıkacak olan sorular ne şekilde soruyorlar? Yani bu gruplardan ne şekilde? İşte onları da size bu şekilde anlatacağız. Etkiledikleri canlının biyolojik dönemine göre sınıflandırma. Yani bu ilaçlar demek ki her biri ayrı dönemde kullanılıyor. Yumurta döneminde kullanılan var, larva döneminde kullanılan var, erginler döneminde kullanılan var. Ama bu ilaçların yüzde yetmiş beşi larvalar döneminde kullanılıyor. yüzde yirmisi erginler, yüzde beş civarında yumurtalar için kullanılıyor. Peki neden larvalar için bu kadar fazla yüksek? Çünkü bir böcek, bir kırmızı örümcek larva yumurtadan çıktığı zaman ya daha kanatsızdır veya kanatı olmasına rağmen daha uçacak durumda değil. Orada bulunduğu bitkiden beslenmek zorunda. Eğer o bitkiye ilaç kullanılmışsa oradaki olan larvayı ya öldürür ya da onu etkisiz hale getirir. Bunun için en fazla larvalar için ilaçlar hazırlanıyor. İkinci sırada erginler geliyor. Erginler kanatlı olduğu için pek larvalar kadar zarar görmüyor. Çünkü ilaç kullanıldığı zaman eğer kokusunu hissederse veya önceden o kokuyu almışsa oradan başka bir tarlaya uçabilir. Bunun için larvalar kadar zarar görmüyor.
Yumurtalar gelelim. Yumurtalar ise bitkiden beslenmediği için onlar da pek fazla zarar görmüyor. Ancak oradaki yumurtaları yakacak durumda bir ilaç olması gerekir. Ama bu sefer bitkiye de zararlı olur. Onun için yumurtalar için pek fazla ilaç hazırlanmıyor. Şimdi başka bir sınıflandırmaya geçelim. Buradan da ilaçlardan farklı sorular soruyorlar. Zararlının etki yollarına göre sınıflandırma var. Değme kontak zehirler, mide zehirler yani sistemik zehirler, bir de solunum zehirliler yani gaz halinde olan ilaçlar. Şimdi bunları biraz detaylı bir şekilde anlatalım. Değme kontak zehirler nedir? Değme kontak zehirler o ilaç kullanıldığı zaman ya zararlının üstüne dökülmesi gerekir ya da döküldüğü yapraklar üzerinden o zararlının geçmesi gerekir. Başka şekilde o zararlıları etkisiz hale getirmez. Çünkü bitki içine girmiyor. En üstteki yaprakları dökülüyor, alttaki yapraklar dökülmüyor. Alttaki olan bütün yaprakları hiçbir etkisi olmuyor. Yani oradan beslenen zararlıya hiçbir etkisi yok. Onun için iki, başka bir şekilde diyelim, eğer yağmur yağarsa da bu kontak değme zehirli ilaçları etkisiz hale getirir. Çünkü yaprak üstlerinde dökülmüş. Yağmur yağdığı zaman onun etkisi gidiyor. Bir de çok fazla güneş olursa onu buharlaştırarak onun da etkisini azaltır. Demek ki kontak yani temas etkili olan zehirler fazla etkili değildir. Mide zehirliler dediğimiz sistemik zehirliler, bunların etkisi daha fazla. Çünkü bunlar kullanıldığı zaman bitkinin sadece bir yaprağına dökülse dahi bütün yapraklarına, bütün çiçeklerine, bütün meyvelerine, köklerine kadar gidiyor. Hatta bir hafta sonra yeni çıkacak olan yeni yapraklara bile geçiyor. Orada bulunan böcekler bitkinin neresinden bitkinin öz suyunu alırsa, beslenerek bitkinin öz suyunu alırsa o ilaç ona etki yapıyor. Başka bir özelliği ise yağmur yağdığı zaman bu ilaçlar eğer ilaç kullanıldıktan altı saat ve üstü geçmişse bitkinin içine girmeye başladığı için yağmur ona etkisiz oluyor. Yani yağmurun ona pek bir zararı olmaz. Güneşin de fazla zararı olmaz. Çünkü bitki içine girmiş.
Ama bu ilacın kullanımı uygun bir şekilde olmazsa, yani gereğinden fazla kullanılırsa bu sefer oradan hasat edilecek meyveleri veya hayvanlar için hasat edilecek yemlere, yemlerde çok bulunur. Çok bulunduğu zaman da bu sefer insanlara ve hayvanlara zararlı olacak. Yani bu ilacın kullanıldığı zaman etkisi çok fazla oluyor. Onun için gereğinden fazla kullanılmaması lazım. Şimdi bu iki ilaç arasındaki farkı insanlar üzerinden biraz anlatalım. Bence daha kolay anlaşılır. Şimdi bir insanın sağ elinde bir yara olursa, bir de sol elinde bir yara olursa, sağ elindeki yara üzerinde melhem sürülürse sol elindeki yaraya etkisi olur mu? Hayır, olmaz. Melhem sadece nereye sürülürse oraya etkisi olur. Bu değme kontak zehirlilerin etkisi böyle. Ama sistemik yani mide zehirliler için bir insana rahatsızlandığı zaman bir insan ona iğne kullanılıyorsa iğne onun bütün vücuduna kanla yayıldığı için ister sağ eli, ister sol eli, ister sağ ayağı, ister sol ayağı hepsine birlikte temas ettiği için daha fazla geniştir ve daha etkilidir. İşte bunlar arasındaki fark budur. Bu hangi bitkiye kullanırsa hepsine geçiyor. Bu ise sadece döküldüğü yapraka, meyveye, çiçeğe sadece oranın içine geçiyor. Ve dışarıda kaldığı için yağmurdan, güneşten çok fazla zarar görüyor. Şimdi üçüncü grupta olan solunum zehirleri gelelim. Bunlar diğer ikisinden farklı. Bunlar bu ilaç gaz halinde olduğu için genelde açık alanlarda pek etkisi fazla olmaz. Çünkü buharlaşarak ve gaz etkisi çok geniş olduğu için pek fazla etkisi olmaz. Yani bunlar genelde kapalı alanlarda sadece etkisi olur. Yani nerede? Ambarlarda, depolarda, evlerde, dükkanlarda ve benzeri. Ama insanlar için en etkili olan hangisidir sizce? Bu üçünden en etkili olan solunum zehirliler. Çünkü bunlar kullanıldığı alandan gaz halinde etkili olduğu için insanlar nefes aldığı zaman onların içine girebiliyor. Onun için insanlar için en tehlikeli olan ilaç solunum zehirliler. Yani fumigantlar grubu. Sınavda böyle soru soruyorlar. Aşağıdakilerden hangisi, hangisi insanlar için en tehlikeli olan bitki koruma ürünüdür?
Oradaki şıklar genelde doğru cevap fumigantlar grubundan olan bir aktif madde olması lazım. Şimdi başka bir sınıflandırmaya geçiyoruz. Toksik etkilerine göre bir sınıflandırma var. Burada sadece ilaçların hangi yerlerde kullanıldığı, yani bunlar bu kan pıhtılaşması demektir. Kan pıhtılaşması genelde kemirici hayvanlar üzerinde kullanılan ilaçlar oluyor. Burada hücre zehirler, hücre zehirler, hücre nerede bulunur? Bir zararlarda bulunur, bir de yabancı otlarda bulunur. Burada sinir zehirler, sinir zehirler, sinir zehirler genelde zararlar üzerinde kullanılan ilaçların bir etkisi. Solunum zehirler ve kontak zehirler. Solunum genelde yine zararlar üzerinde ama kontak zehirler ise kontak zehirler her iki, ister zararlar olsun, ister yabancı otlar üzerinde de aynı. Bazıları sadece bitki, mesela kontak zehirler yabancı otlar üzerinde kullanıldığı zaman sadece onları yakanlar var, bir de onların içine girenler de var. Sistemik onun içine gider, köküne kadar etkili olur. Ama kontak zehirler bitkinin neresine dökerseniz sadece orasını kurur. Diğer taraf yeşil kalır. Yakıcı zehirler işte onu belirtiyor. Yabancı otlar üzerinde döktüğünüz yer tamamen kurutur. Çakmakla yaksanız hepsi yanar. Kuru bir buğday tarlasına benzetir. Ama sadece döküldüğü yere, üstten dökülürse üstü kurur, aşağısı yeşil kalır. Şimdi başka bir sınıflandırmaya geçiyoruz. Bitki koruma ürünlerinin bir kimyasal sınıflandırması. Yani ilaçların hazırlandığı yönden belirtiyor. Burada aktif madde gruplarına göre bir sınıflandırma var. Yani ilaçlar aktif maddelere göre ayrılıyor. Her bir aktif maddenin ayrı bir etkisi var, ayrı bir kullanım yönü var. Örneğin malatyon. Malatyon dediğimiz insektisitler grubundan, organik fosforlar grubundan kontak etkili bir ilaçtır. İşte onu, bu madde onu belirtiyor. Biyolojik hedeflere göre bir sınıflandırma, yani biyolojik dediğimiz canlı hedeflere göre bir sınıflandırma grubu. Burada etki biçimlerine göre onu üstte anlatmıştık. Etki biçimleri dediğine göre hangi şekilde etki ediyor? Solunum şekilde mi? Yoksa kontakt şekilde mi? Yoksa sistemik şekilde mi etki ediyor? Bir de pestisit formülasyon gruplarına göre, yani ilaçların formülasyon şekillerine göre ayrılma. Emülsyon konsantre olan var, süspansiyon konsantre, birçok formülasyon çeşidi var.
Bir de zararının biyolojik dönemine göre sınıflandırma. Yani o zararlı hangi dönemde, yumurta döneminde mi, larva döneminde mi, ergin döneminde, onu belirtmek istiyor. Belirtmek istiyor. Şimdi başka bir konuya geçiyoruz. İşte dikkat edin. İlk başta size üç tane önemli grup söylemiştim. Soruların yüzde yetmiş beş ile doksanı bu üç tane gruptan çıkıyor. İnsi, fungusitler, insektisitler, herbisitler. Fungisitlerin etki şekillerini burada söylemiş. Yani hastalıklar üzerinde kullanılan ilaçlar. Fungusallarda hücre zararının yapısı ve fonksiyonlarını bozarak etkili olan var. Hücre bölünmesini engelleyerek etkili olanlar var. Ergosterol sentezini engelleyerek etkili olanlar var. İnsektisitlerin yani zararlıların, genel böcekleri öldürenler bunlar. Ama insektisitlerin bazı aktif maddeleri kırmızı örümcekleri de etkiliyor. Bunu unutmayın. Kitin sentezini engelleyerek etkili olanlar var. Kolinesterazı engelleyerek etkili olanlar var. Bir de böceklerin sinir sisteminde sinyal sistemini bozarak etkili olan ilaçlar var. Herbisitlere gelelim. Bunlar yabancı otlara etkili olan ilaçlar. Bitkilerin amino sentezini engelleyerek etkili olanlar var. Fotosentezi engelleyerek etkili olanlar var. Bir de hücre bölünmesini engelleyerek etkili olan ilaçlar var. Bu üç tane burada bulunan, bunlar çok güzel soru olur çünkü soru dört şıklı. Sınavda çıkan sorular dört şıklıdır. Burada bunlardan bir tanesini buraya katıyorlar. Çok güzel soru oluyor. Örneğin aşağıdakilerden hangisi fungüslerin etki şekillerinden biri değildir? Sadece bunlardan bir tanesini buraya koyabilirler. Ama genelde aynı olmaması gerekir. Mesela örneğin burada hücre bölünmesi var. Burada da hücre bölünmesi var. Tamam, demek ki fungisitlerin ile herbisitlerin içinde hücre olduğu için ikisi de etki, bir etki yolu aynıymış. Bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi size anlatacaklarım sadece soruların genelde en fazla ne şekilde ve nereden sorulduğu, ne şekilde sorulduğu, hangi gruplardan sorulduğu, ilaçlardan şimdi size sadece bunu belirtmek istedim. Umarım iyi bir anlatım yapmışım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik herkese başarılar dilerim.